Nedir sevgili arkadaşlar? Geometrik yerin tanımından bahsettik size. Geometrik yer ve üçgen merkezlerden açıortay, kenarortay, işte işley çemberin merkezi, ağırlık merkezi, diklik, yüksekliklerin kesiş noktası, diklik merkezi, bunları bir hatırlattık. Şimdi sorularımıza devam ediyoruz. Çember üzerine daha çok gitti. Bir noktadan eşit nokta bulunan noktalar neydi? Bir çember oluşturuyordu. Son soruyu anladım herkes. Anlaşıldıysa geçiyorum. Güzel bir soruydu. Çiziyorsunuz çemberleri. Sonra çemberde uzunluk özelliğini ne yapıyorsunuz? Uyguluyorsunuz. Tamam. Peki efendim.
Hocam son soruyla ilgili bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Eş çemberler olmasaydı böyle ortadan tam ikiye bölüyor diyemezdik değil mi? 2 2 ayır.
Evet diyemezdik. Kesinlikle diyemezdik.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Simetrik düşünce. Hatırlayın beni. Tamam. Evet, bakın yine güzel bir soru. 2003. Bu sayfadaki sorular çıkmış sınav soruları arkadaşlar. Lütfen güzel dinleyin. Tamam. Şimdi diyor ki kağıt üzerine KLMN noktalarından geçen bir çember çizeceğiz. Şimdi kardeşim KLM noktalarından geçen bir çember çizeceksek, tabii düzgün çizmeye çalışıyorum. Tamam arkadaşlar. Şurada şöyle tam şuradan geçiyor. Değil mi? Şimdi tam çizemedim ama neyse. Sevgili arkadaşlar, bu çemberin aslında çevrel çemberi değil midir adamın aradığı? Ha? Değil mi? Diyebiliriz. Çevrel çemberi. Bu çevrel çemberin merkezi buradakilerden hangisinden geçiyordur diyor. Bakın o zaman çevrel çemberin merkezi ise kardeşler, çevrel çemberin tanımı neydi? Bugün anlattık. Kenar orta dikmelerin kesim noktası. Doğru muyum? Peki o zaman ben bulursam kenar orta dikmelerini çizersem o zaman merkezin hangi kutucuğun içinde kaldığını ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Peki şunu dikkatli izlemenizi istiyorum. Bak 2'ye 3, 2'ye 3 tam şu orta nokta şurası. Bununki daha da kolay. Bakın 2'ye 2, 2'ye 2. Bunun orta noktası da burası. Peki önce bunun kenar orta dikmesini çizelim isterseniz. Daha kolay çünkü tam şuradan geçecek değil mi? Şu ve şuradan geçecek diyebiliriz. Yani şöyle biraz zor çiziyorum ama şu. Yani o zaman D ya da E'nin bir tanesi cevap olacak. Yani A, B, C olmadığı kesin. D ya da E. Peki diğerini de çizersem olayı netleştireceğim. Peki onu farklı bir kalemle çizmek istiyorum. İzle kardeşim. Şunun tam orta nokta olduğunu söyledik. Şimdi buradan geçen bir dikme çizeceğiz. Bakın bu çok önemli bir taktik. Lütfen bunu izleyin. Şimdi burada bir doğru var değil mi arkadaşlar? Bu doğrunun eğimini bana söyler misiniz? 3 bölü 2. Doğru muyum? Peki bunun eğimi 3 bölü 2 ise sizin eğiminizin dik kesişecekse tersinin ters işaretlisi hatırlayın. Eksi 2 bölü 3 olmayacak mı?
Değil mi? Kardeşim o zaman şu noktadan geçeceksem şöyle tahmini çizersem bak eğim sola dayalı olacak o zaman. Doğru muyum? Şöyle bir çember olacaksam şu 2, şu 3 ise bunun eğimi eksi 2 bölü 3 olmaz mı? Bunu ben şu noktaya birleştirdiğim vakit sevgili arkadaşlar bakın şu ikisinin kesiştiği nokta benim bu ikisinin kesiştiği nokta doğal olarak iki tanesini çizmem zaten yeterli değil mi? Yeterliydi. Üçüncüyü çizmeme gerek yoktu. Dolayısıyla bakın bu ikisi nerede kesiştiler sevgili arkadaşlar? E noktasında kesiştiler. Tamam. Anlaştık. Dolayısıyla demek ki bunun çevrel çemberinin merkezi yani K, L, M noktalarından geçen çember doğal olarak neredeymiş? E kutusunun içinde bir yerlerde olmak zorundaymış arkadaşlar. Tamam. Anlaşıldı mı? Güzel bir soruydu. Lütfen bunu unutmayalım. Evet, buraya bakalım. Yeni bir soru. Cemal öğretmen geometri dersinde öğrencilerle birlikte adım adım aşağıda etkinliği yapıyor. Tamam, çiz diyor yani bana. 8 santim uzunluğunda bir AB doğru parçası çiz. Tamam, çizelim kardeş. 8 santim uzunluğunda bir AB doğru parçası çiziyorum. Kardeşim. Sonra ne yapıyorum? Pergelin 5 santim açıyorum. A noktasından 5 santim biraz önceki soruya benziyor. 5 santim yarıçaplı bir çember çizdim. Şuraya 3 kaldı. Sonra o pergelimi B noktasına da batıyorum. Gene 5 santim yarıçaplı bir çember çiziyorum. Arkadaşım o da şöyle bir şey oldu. Doğru mu? 2 şuraya da 3 kaldı. O zaman şu ortası 2 kaldı. Değil mi arkadaşlar? Diyor ki bu kesiştiği noktalara diyor C ve D deyin diyor. Tamam, C ve D de dedim. Diyor ki sonra bunları birleştirin. Aa, tamam, biraz önce de yapmıştık biz bunu. Peki burada oluşan şekil bir kesinlikle eşkenar dörtgendir diyebilir miyiz? Bir uzunluğu 5 olan. Doğru muyum? Peki bize neyini soruyor sevgili arkadaşlar? Alanını soruyor. Oo, o zaman gene biraz önceki hareketi yapabiliriz. Eşkenar dörtgende biliyorsunuz köşegenler ne yapıyordu? Dik kesişiyordu. Bunu 1 1 ne yapar arkadaşlar? Böler. Şuraya kadar da 3'tü. Bakın burada tanıdık biri var. 3, 4, 5. O zaman bu 3 ise bu da 3'tür. Şurada 3. Peki burada alan E çarpı P bölü 2 ile hesaplanabiliyor muydu? Değil mi? Dolayısıyla ne oldu sevgili arkadaşlar? Alanımız bir köşegenimiz 8, bir köşegenimiz 6 ise 8 çarpı 6 bölü 2 ile biz bu alanı ne yapabiliriz? 24 olarak bulabiliriz. Bakın 2012 YGS'de çıkmış güzel bir soru örneği. Biraz önce yaptığımızın çok çok benzeriydi arkadaşlar. Tamam.
Anlaşıldı? Güzel. Haydi bakalım. Gelelim 14. soruya. Aşağıdaki aşamalar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor. Tamam. Aralarındaki uzaklık 2 birim olacak şekilde D1 ve D2 paralel doğrularını çiziniz. Tamam. Çizeceğim. Aklımda sonra. Tamam. Onu sonrasında devam edeyim. Önce 2 birimlik şöyle bir çizim yapalım. Şunun gibi aynı olsun. Tamam. Şöyle uzattığımı düşünün. Bu D1, bu D2. Diyor ki sen burada bir A noktası al diyor. Doğru muyum? 3 yarıçaplı diyor. Şimdi bu zaten 2 idi ya. Şuraya 1 kalır o zaman. 3 yarıçaplı bir çember çiziyorum ben. Şöyle bir şey mi tahmini? Peki kardeşim bu uzaklık da buraya dik gelir. Peki diyor ki kesiştiği noktalar D2 ile B ve C olsun. Tamam olsun kardeş. Peki benim yarıçapım 3 ise şunu çekersem şurası 3 müdür? Aa, Pisagor'dan o zaman bu kök 5 midir? O zaman bu da kök 5'tir. Peki sonra ne diyor? Diyor ki C merkezli BC yarıçaplı. O zaman farklı bir kaleme gidiyorum. İşe de geliyorum. O zaman C merkezi bir çember çizeceğim. Yarıçapım 2 kök 5 olacak. Doğru muyum arkadaşlar? O zaman şöyle bir çember olur muyum? Daha büyük böyle, değil mi? Şöyle tahmini uzatıyorum. Şöyle, şöyle, şöyle bir çember. Peki diyor ki bunun kesiştiği noktaları, D1 ile kesiştiği noktaları D ve uzatmam gerekiyor. Şuraya E der miyim? C merkezliyim ben arkadaşlar. Çok da iyi dinleyin. Peki bu uzaklığı soruyor peki. Bana şunu biliyor muyum ben? Şurası 2 miydi? Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü kiriş. Kirişi gördüğümde durur muyum? Durmam. Kirişi ne yapacağım? Dikme indireceğim. İki eşit parçaya böleceğim. Peki o kirişin kenarına uzattığım şey hep benim yarıçapım olmuyor muydu? Peki o da 2 kök 5 değil midir arkadaşlar? Biraz kötü çizmişim çemberimi. Kusura bakmayın. Peki o zaman bu size tanıdık geldi mi? K, K kök 5, K, 2K, K kök 5 değil miydi? Burası 4 değil midir? O zaman burası da 4'tür. Peki adam bana ne diyor? D ile E arası uzaklık nedir diyor. Demek ki 4, 4 daha kaçtır sevgili arkadaşlar o uzaklık? 8 olarak bulunur. Tamam. Bu biraz daha zor bir soruydu. LYS'de sormuşlar. Bakın. Aynı sene iki sorudan sormuşlar. Bak çok dikkatini çekti mi? Bak. İki tane değil mi? Böyle çizim sorusunu sormuşlar. Çok ilginç. Evet. Devam edelim. Nedir? O merkez çemberi dışındaki bir P noktasından T çizme yöntemi aşağıda verilmiş. Diyor ki OP doğru parçasını çizemedim. Sorry.
OP doğru parçasını çiziniz diyor. Tamam, çiziyorum. Şöyle bir şey. Tamam. Tahtaya benzemiyor bu arkadaşlar. Çizilir. OB doğru parçasının M orta noktası bulunur. Şuralarda bir yer tahminim. Sadece fikir yürütüyorum. M merkezli OP çaplı çember çiziniz diyor. Tamam, çizeriz kardeşler. Şöyle tahmini bir çember olur. Doğru muyum? Çizdim. Eyvallah. Sonra diyor ki bir arkadaşımız daha geldi. Evet. Sonra diyor sevgili arkadaşlar, sonra O merkezli çemberin kesim noktaları işaretlenir. Tamam, bir tanesi T olsun diyor. Misal bu T olsun. Oldu mu arkadaşlar? Diyor ki PT ışını, tamam, PT ışını çizeceğim. Bu diyor ki kesinlikle teğettir diyor. Bak. Nasıl olacak acaba? Acaba şundan dolayı olabilir mi? O T'yi çeksem madem teğetse buranın dik olması gerekir miydi? He? Peki orası dik midir? Kesinlikle diktir. Niye? OP çaptı çünkü. Çapı gören çevre açı. O yüzden kesinlikle orası 90'dır. Doğru bir yöntem yapmış arkadaş. Doğru muyum? Peki buna göre diyor ki O merkezi çemberlerin yarıçapları sırasıyla 4 ve 3. O zaman burası 4, bu 3, şurada 3, 6. Neyi soruyor bana kardeş? PT uzunluğunu soruyor. Yani x'i soruyor. Patlat. Pisagor. 4'ün karesi artı x'in karesi 6'nın karesine eşitse x'in karesi buradan 20 bulunur. 36 eksi 16. O da nedir sevgili arkadaşlar? 2 kök 5'tir. Tamam mı efendim? Anlaşıldı mı? Uygulama soruları bu şekildeydi. Şimdi ileri düzeyde 4 ve 5. soru var. Var mı burada anlaşılmayan bir yer? Soracağın soru.
Hocam son soruyu anlatır mısınız tekrardan?
Tekrar. Tamam bak.
Hı hı.
Yöntemi kendi belirlemiş bak. OP doğru parçasını çiz diyor, çizdim. M orta noktası bulunur diyor. Tahmini bir yer belirledim, tam ortası. Doğru mu? Sonra M merkezli OP çaplı çemberi çiz dedi. Çizdim. Tamam kardeşim. O ve M merkezi çemberlerin kesim noktalarını işaretle dedi. Biri bura, biri bura. Doğru mu? Birine isim ver dedi. T dedi. Buraya dedim. Aşağıda verebilirdiniz. Fark etmez. Doğru mu? PT ışını çiz dedi. Çizdim ışını. Çizdim. Şimdi bunun teğet olduğunu iddia ediyor adam. T çizme yöntemi. Şimdi olup olmadığını garanti edeceğim ben sana. Şimdi madem teğetse ben o T'yi çektiğimde oranın dik olması gerekirdi değil mi? Teğetse.
Aa, evet.
Dik mi? Evet. Niye? Çünkü OP çaptı. Çap olduğu için hem çapı gören çevre açıdan dik. Buradan teğetten de geldiğinde o yüzden dik. O yüzden demek ki bu adamın çizimi doğru çizilmiş. Yani teğeti bu şekilde ne yapabiliyormuşuz? Oluşturabiliyormuşuz. O yüzden değerli bir soru. Anlaştık? Peki o zaman önemli değil.
Teşekkürler.
4, 3, 3 vermiş zaten. Yerine koydum. Burası da 3 değil mi? Burası da 3 yarıçap. Şurayı soruyor bana. Patlat. Pisagor bana sorunu çözdü. Peki. Gelelim şu ileri düzeyin 4 ve 5. sorusu var. Sonda. Haritaya gittim. Fazla gittim. Şu. Evet. Bir arkadaşımız bir soru daha sordu. Soru nerede? Şu an chat'i göremiyorum. Aşağıda mı kaldı chat? Hocam çemberin dışında olmasını engelleyen ne oldu M noktasını? Tamam. Çemberin dışında olmasını engelleyen ne oldu? Hemen bir saniye dönüyorum. Nereye gitti benim ekranım? Arkadaşlar. Bir saniye. Geometri. Bundaydık değil mi? Heh. Pardon. Şimdi söylüyorum. Çemberin dışında M noktası mı? Ben dışında da olabilirdi tabii. Sıkıntı yok. M noktası. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Şurada 4'e 3 vermiş ya bak. Onun daha küçük olduğunu okuduğum için soruda ben M noktasını içeride koydum. Daha dışarıda da olabilirdi. Sıkıntı yok. Fazla da olabilirdi yani. Onun özel bir anlamı yok. Tamam mı kardeşim? Peki şu ileri düzeydeki 4 ve 5'e de bakıyorum. Ondan sonra bir ara vereceğim arkadaşlar. Bu iki soruyu da çözdükten sonra diğer birleşimde veri ve istatistikten bahsedeceğim. Tamam mı? BC 10 santim, BA 7 santim. Ha tamam. ABC 30. ABC üçgenin yukarıda şekli tamamlanarak çizilecekmiş. Tamam, bir A noktasını belirleyeceğiz herhalde biz burada. Bunun üzerinde bir yerlerde. Buna göre A köşesinin BX ışını ile aşağıdakilerden hangisinin kesim noktasıyla bulunduğunu soruyor. Kenar orta dikme doğrusu, değil mi? Gibi gibi tanımlar kalınır. Tamam, şıklara değerlendireceğiz. Bir kere ben şunu söyleyebilir miyim sevgili arkadaşlar? Hemen şu yorumu yaparım. Ben bu 30'u görünce zaten şöyle bir şey yaparım. Şurası nedir? 5'tir. Değil mi arkadaşlar? Şimdi kenar ortay gelecekse buna gelecek. Buradan gelmediğini kesin eminim. A burası değil.
Değil mi? Şurası 5 çünkü. O zaman biraz daha ileride bir yer. A şuralarda bir yerde tahmini. Peki ne kadar uzaklıkta? 7 santim uzaklık. Burayı 5 5 diye ne yapıyor arkadaşlar? Bölüyor. Tamam. Şimdi burada birkaç yorum yapabilir. Bence şıklara gidelim. BC'nin kenar orta dikme doğrusu. Kardeşim BC'nin kenar orta dikme doğrusunu çizersem ben, bakın değiştiremedim. BC'nin kenar orta dikme doğrusunu çizersem bu şurada keser. Orası A değil ki. Değil mi? Bu yanlış. Peki merkezi C 7 yarıçaplı çember. Arkadaşlar 7 yarıçaplı çemberi çizerseniz sevgili arkadaşlar iki noktada keser. Tamam, bir tanesi budur ama bir tanesi de budur. Hangisi ama A? Bu yeterli olmaz. Tam kesin olarak A'yı sana ne yapmaz? Vermez. Güzel bir şık ama vermez. Peki merkezi BC'nin ortası olan ve 7 yarıçaplı çember. Sanki bulduk gibi sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir 7 yarıçaplı çember dışarıda olabilir. Fark etmez arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Kesinlikle o BX ışınını A noktasında ne yapar arkadaşlar? Keser. Cevap o yüzden budur. BC 7 santim 7 birim uzaklıktaki bir doğru. Arkadaşlar 7 birim uzaklıktaki doğru şuradan geçiyor. O yukarıdan geçer fark ederseniz. Peki merkezi B olan 7 yarıçaplı çember. O da olmaz. O size şu kenarı 7 verir arkadaşlar. Şöyle bir çember olur çünkü, değil mi? Şöyle tahmini. O da size doğru cevabı ne yapmaz? Vermez. Dolayısıyla doğru cevap veren şık hangisidir burada? C şıkkıdır. Şıkları da değerlendireceğiz arkadaşlar. Değerlendirmek zorundayız. O önemli. Tamam mı efendim? Evet, bu soru güzeldi bu soruda. Burada birkaç farklı yorum yapabilirsiniz. İyi okuyun önce. Diyor ki bir üçgen varmış, ABC üçgeni. Onun A kenarıyla B kenarının toplamı 10'muş. Tamam mı? Üçgenin çizimi için yukarıdaki ABC üçgeni yardımcı üçgen olarak verilmiş. Tamam, bundan faydalanacakmışız. O zaman C bir yerlerde. Değil mi arkadaşlar? Şurada bir yerlerde olabilir. Bunun üzerinde, bunun üzerinde de olabilir. Buralarda bir yerde olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Buna göre diyor ki C'yi bulmak için hangisi çizilmelidir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar ben ilk önce şuralarda bir yerdedir C diye düşündüm. Hani şöyle çekeyim. 25-25 yapayım. Burayı sonra 50 yapayım. Hani iki iç bir dış. Ama diğer tarafta cevabı yakalatmış sevgili arkadaşlar. Çünkü sorudaki şu A artı B 10 kavramı burayla uyuşuyor. Çünkü burada bulduğunuz zaman A, B'nin 10'la bir bağlantısı ne yapmıyor arkadaşlar? Kalmıyor. Ama bakın C'yi siz şurada bir yerde seçerseniz Tahmini. Şurada bir yerde olsun. Şurası A, şurası B kadar ve şu açının da 50 olduğunu söylüyor değil mi arkadaşım? Şurası C kadar. Önemli değil ama. Doğru muyum? 50 olduğunu söylüyor. Peki kardeşim iyi izle. A artı B'yi 10 mu vermişti? Peki o zaman burası A kadar olduğu zaman soru bitiyor. Ki öyle de oluyor arkadaşlar. Bu 50, bu 25 ise şuranın zaten ne olması gerekiyor? 25 olması gerekiyor. 25, 25 daha ne yaptı? Bakın burası 50 yaptı. Gördünüz mü? Dolayısıyla demek ki buradaki mevzu neymiş? Bu C noktasını bu şekilde bakın A artı B'yi de 10 yaparak ne yapıyorsunuz? Sağlıyorsunuz. Peki nasıl bulacağım bu C noktasını? Bakalım şıklara. B merkezi 4 yarıçaplı çember, ne alakası var? Hiçbir alakası yok arkadaşlar. Orayı bulmam için. Değil mi? Şuranın 4 olduğunu bilmiyorum. Hiçbir veri yok elimde. Saçma bir şey. BD'den 6 santim uzaklıkta ve BD'ye paralel bir doğru. Onu da bilmiyorum arkadaşlar. 6 ile ne alakası var bir şey? Hiçbir alakası yok. AD'nin orta dikmesi. AD'nin, aha bu olabilir sanki bakın. AD'nin orta dikmesi. Şu tam orta dikme. Evet. Değil mi? A, o da olmuyor. BA'ya ne oluyor arkadaşlar? Eşit olmayabilir. Doğru mu arkadaşlar? O zaman bu da değil. Peki BD'nin orta dikmesi. Evet, bu cevap sanki. Değil mi arkadaşlar? Niye? Çünkü BD'nin tam orta dikmesini yaptığımda bakın burada bir ikizkenar üçgen var arkadaşlar. Bu tam orta dikme şu C noktasından kesinlikle geçmek zorunda. Çünkü bu ikizkenar üçgenin neresi bu? Tepe noktası arkadaşlar. Orta dikme doğrusu değil mi? Daki'yi hatırlarsanız tam o tepeden gelir. Dolayısıyla burada cevap ne olmak zorunda sevgili arkadaşlar? C köşesini bulduran şey BD'nin orta dikmesi olmak zorunda. Peki AB çaplı çember. AB çaplı çemberle ne alakası var? Şöyle bir çember olacak. O hiçbir alakası yok arkadaşlar. Tamam. Anlaşıldı mı efendim?
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
C'yi BD kenar üstünde falan alamaz mıydık mesela?
Ben öyle aldım.
Niye?
İlk önce bulamadım bak. Onu da çizeyim istersen kuzum sana. Oradan şeyi çıkmadı. İlk önce ben de öyle düşündüm. Sonucu getirmedi bana. Onu sağlamayınca ben de şey yaptım. Bak şöyle yaptım. Ben de senin dediğin gibi. Burayı 25 25. Hani o bizim o hep trigonometride kullandığımız yarım açıda 2x'e x vardı ya. Onu hatırlattı bana. Şurası A kadar, şurası B kadar, şurası C kadar. Şimdi burası 10 ya. Bu A artı B'yi 10'la bir bağlantı kuramıyorsun. Burası da B. Ki böyle bir şey şöyle bir şey oluyor o zaman. Bak.
A artı B 10 oluyor. Değil mi? Burada tepe açısı ikizkenar olan bir üçgen buluyorum. Peki C'yi bulmak adına buradaki şıkların hiçbiri işe yaramıyor.
AD'nin orta dikmesi olmuyor mu?
AD'nin orta dikmesi mi?
Hı hı.
Ama C'yi buldurmak için. O zaman iki cevap mı var? Ha, buradan da olabiliyor diyorsun sen. Orta dikmesi. Doğru söylüyorsun. AD'nin orta dikmesi onu sağlıyor. Doğru söylüyorsun. Bu soru iptal edilmemiş mi o zaman? İki tane cevap var. Unutmuş olabilirler arkadaşlar. Doğru. Sorun iki tane. Son 10 dakika uyarısı verdim. Doğru söylüyorsun. Değil mi? Bir daha test edelim. Yanlış yapmayalım. A, B, değil mi? Doğru yaptık. Bu B ise bu B olur. A artı B olsa bu da 10'dur. Peki öyle bir şey oluşur mu? Ben oluşmaz diye düşündüm. Şurayı hani muhteşem üçlü gibi düşündüm. O yüzden pasladım geçtim. 10, 10 olabilir. Doğru söylüyorsun. Bir sıkıntı yok. Yani şöyle bir geniş açılı olsa bile, geniş açılı değil de şurada zaten yükseklik dışarıda olacak. Çünkü bu 90'dan küçük ikizkenar olduğu için, değil mi?
Hı hı.
Evet, AD'nin orta noktası da C noktasını bana bulduruyor. O zaman iki tane üçgen çiziliyormuş, değil mi? G köşesini bulmak için iki tane ABC üçgeninde bu şeyi sağlıyor. O yüzden bu da bu. Birini bu koymasa iyiymiş şıklara. O zaman cevap iki tane arkadaşlar.
Hı.
Sağ ol Görkem. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tamam efendim. Şimdi bunu burada bir ara veriyorum sevgili arkadaşlar. Oldu mu? Bir 10 dakika ara vereceğim. 10-15 dakika. Daha sonra veri istatistikle ilgili size tekrar link atacağım. Oldu mu? Görüşmek üzere. Tamam. Derste görüşürüz. Bir dahaki derste.